Yasa çekiminin yalan olduğunu mu düşünüyorsunuz? Görselleştirme, onaylama ve olumlu düşünmeye çalışmaktan bıktınız mı? Ama sonuçta hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Güzel. Ya size, anlık tezahürün anahtarının bin dokuz yüz kırk yedide keşfedildiğini söylersem? Bir guru tarafından değil, bir kuantum fizikçisi tarafından. Ya başarısız olmanızın nedeni, çabalarınızla hiçbir ilgisi yok ve tamamen beyninizin nasıl çalıştığına dair size söylenen temel bir yalanla ilgiliyse? Bildiğinizi sandığınız her şeyi unutun. Çünkü size anlatacaklarım gerçekliğinizi tamamen yeniden şekillendirecek. Beni dinleyin. Bu her şeyi değiştirecek. Doktor John Demartini'nin tezahür hakkında yeni düşünce biçimini derinlemesine inceleyeceğiz. Bu düşünce biçimi, küçük parçacıkların dünyasından beyninizin işleyişine kadar gerçek bilime dayanıyor. Pozitif şeyler söyleyip durduğunuz halde hiçbir sonuç alamadığınız için hayal kırıklığına uğradıysanız, bulmacanın eksik parçasını bulmak üzeresiniz. Ve inanın bana, bu sizin düşündüğünüz gibi değil. Her şeyi değiştiren bir hikayeyle başlayayım. bin dokuz yüz kırk yedide Paul Dirac adında çok zeki bir bilim adamı büyük bir keşif yaptı. Matematikle, evrendeki her minik parçacığın tam tersi bir parçacığı olduğunu kanıtladı. Bu iki zıt parçacık bir araya geldiğinde, birbirlerini iptal ederler ve saf enerji oluştururlar. İşte burada işler ilginçleşiyor. Doktor Demartini, henüz on sekiz yaşındayken bunu okudu ve büyük bir fikir buldu. Bu zıtlık kuralı tüm evrenin işleyişini kontrol ediyorsa, belki de zihinlerimizi de kontrol ediyordur diye düşündü. İyi ve kötü parçacıklar bir araya gelerek ışık oluşturuyorsa, iyi ve kötü düşüncelerimizi bir araya getirsek ne olur? Bu, özel bir tür farkındalık yaratabilir mi? Bu tek soru, hepimizin hayatımızı yaratma konusundaki düşüncelerimizi değiştirecek uzun bir yolculuğa çıkmasına neden oldu. Bu da bizi, eski çekim yasasının çoğu insan için neden işe yaramadığına getiriyor. İnsanlar, kötü şeylerden kaçarken sadece iyi şeyleri elde etmek için çok fazla çaba sarf ediyorlar. Ancak bilim bize bunun imkansız olduğunu gösteriyor. Bu, sadece kuzey tarafını elde etmek için bir mıknatısı ikiye bölmeye çalışmak gibi bir şey. Bu mümkün değil. Doktor Demartini bunu mükemmel bir şekilde açıklıyor. Sadece iyi yanları olan bir hayalin peşinden koştuğunuzda, acı olmadan sadece zevk, üzüntü olmadan sadece mutluluk istediğinizde, beyninizin korku merkezini harekete geçirirsiniz. Beyninizin bu kısmı her şeyi ya tamamen iyi ya da tamamen kötü olarak görür. Bu da içinizde bir çatışma yaratır ve istediğinizi çekme yeteneğinizi azaltır. Bir düşünün, piyangoyu kazanmak için çaresizce uğraşırken, hikayenin sadece bir tarafını görüyorsunuz. Zihninizin derinlerinde bunun gerçekçi olmadığını biliyorsunuz ve buna karşı koyuyorsunuz. Korku beyniniz eğlenceli bir hedef görmüyor, bir tehdit görüyor.
şu anda hayatınızda büyük bir para eksikliği var ve bu sizi strese sokuyor. Peki daha iyi bir yol var mı? Doktor Demartini'nin gizli düzen dediği şeye ulaşmakla ilgili. Zıtlıkların nasıl mükemmel bir şekilde birlikte çalıştığını görmek. Sadece iyiyi kovalamak yerine, her iki tarafı da kabul etmeyi öğrenirsiniz. Evlendiğinizde, eşiniz hem nazik hem de kaba, hem yardımcı hem de zorlu olacaktır. Bir iş kurduğunuzda, büyük kazançlar ve zorlu kayıplar yaşayacaksınız. Her iki tarafı da aynı anda görebildiğinizde sihir gerçekleşir. Bu, tüm gücünüzü kullanabileceğiniz sakin, dengeli ve güçlü bir his yaratır. Beyninizin bakış açısından, işler burada gerçekten ilginçleşir. Gerçekten önemsediğiniz şeyin peşinden gittiğinizde, beyninizin korku kısmını kullanmayı bırakırsınız. Bunun yerine, beyninizin ön kısmı olan akıllı kısmını kullanmaya başlarsınız. Bilim adamları buna beyninizin patronu derler. Beyninizin tüm kısımlarını birbirine bağlar ve akıllı, uzun vadeli planlar yapmak için oluşturulmuştur. Ama en iyi kısmı burada. Akıllı beyniniz, beyninizi gören kısmıyla güçlü bağlara sahiptir. Ancak korku beyninizde bu yoktur. Bu nedenle görselleştirme, Michael Jordan gibi üst düzey sporcular için işe yarar. Onlar sadece hayal kurmuyorlardı. Beyinlerinin patronunu kullanarak, zihinlerinde her şeyi, muhteşem anları ve zorlu zorlukları pratik ediyorlardı. Başarıya giden tüm yolu görüyorlardı. Peki, bunu nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle, gerçekten istediğiniz şeyle uyuşmayan hayallerin peşinden koşmayı bırakın. En çok neye değer verdiğinizi net bir şekilde belirleyin. Başkalarının size neyi istemeniz gerektiğini söylediği değil, sizi gerçekten heyecanlandıran şeyi. Ardından, bir hedef belirlediğinizde, bununla birlikte gelen iyi ve kötü yanları da kabul edin. Büyük bir terfi istiyorsunuz. Daha iyi maaşı kabul edin. Ama aynı zamanda ekstra işi, daha uzun çalışma saatlerini ve yeni stresi de kabul edin. Resmin bütününü gördüğünüzde, olumsuz davranmıyorsunuz. Gerçekçi davranıyorsunuz. Bu, zeki beyninize tüm deneyime hazır olduğunuzu söyler. Bu, korku beyninizi sakinleştirir ve tüm bunlara hazır olduğunuz için gerçek fırsatları size doğru çekmeye başlar. Doktor Demartini ayrıca zıtlık kuralından da bahsediyor ve bu çok önemli. Tıpkı önü olmayan bir arka ya da karanlık gökyüzü olmayan yıldızlar olamayacağı gibi, hayatın her iki yönünü de deneyimlemeden istediğiniz hiçbir şeyi elde edemezsiniz. Doktor Demartini harika bir örnek veriyor. Elinizi soğuk suya, ardından ılık suya sokun. Ilık su sıcak gelecektir. Şimdi elinizi önce sıcak suya, ardından aynı ılık suya sokun. Soğuk gelecektir. Suyun gerçek sıcaklığı hiç değişmedi. Farklılık nedeniyle öyle hissettiniz. Bu fikri gerçekten anladığınızda, küçük sorunların sizi yıkmasına izin vermeyi bırakırsınız. Onları engel olarak değil, yolculuğun gerekli bir parçası olarak görmeye başlarsınız. Zor zamanlar, iyi zamanların bu kadar iyi hissettirmesinin sebebidir. Eğer bu şu anda aklınızı başınızdan alıyorsa, iyi. Bu, küçük oynamayı bırakıp, başından beri sahip olduğunuz gerçek gücü kullanmaya hazır olduğunuz anlamına gelir. Bunu anlamanızı istiyorum. Bu, istediğinizi elde etmek için başka bir numara değil. Eski sırları en yeni bilimle birleştiren, tamamen yeni bir bakış açısı. Sadece iyi yanlarını kovalamak yerine, istediğiniz şeyin iyi ve kötü yanlarını kabul ettiğinizde, başkalarının sizin için istediği şeyleri değil, gerçekten önemsediğiniz şeyleri takip ettiğinizde, korku beyniniz yerine akıllı beyninizi kullandığınızda, sadece bir şeyler elde etmekle kalmazsınız. Her zaman olmanız gereken tam bir insan olursunuz. Eski yöntem, çapa hala indirilmiş halde bir tekneyi yelken açmaya çalışmak gibiydi. İstediğiniz tüm olumlu düşüncelere sahip olabilirsiniz. Ancak içsel şüphelerinizin çapası ve görmezden geldiğiniz kötü yanlarınız çamura saplanmış, sizi geri çekiyor. Biraz hareket edebilirsiniz. Ancak tüm bu süre boyunca kendinizle mücadele edersiniz. Bu yeni yöntem, nihayet çapayı çekmek gibidir. Beyniniz aynı sayfaya gelir ve hayatın akışı sizi sonunda gitmeniz gereken yere götürebilir. İşte ödeviniz. Ve ben ciddiyim. Sadece dinlemeyin. Ödevi yapın. İlk olarak, zorlandığınız bir hedef seçin. Şimdi, bu hedefe ulaşmanın yirmi iyi ve yirmi kötü yanını yazın. Neden yirmi? Çünkü beyninizin bu kadar çok şey bulmasını sağlamak, güçlü duyguları ortadan kaldırır. Bu, gerçekçi olmayan hayalleri ve korkuları ortadan kaldırır ve zeki beyninizin bütün resmi görmesini sağlar. Büyük değişiminiz bu egzersizin içinde gizlidir. İkincisi, kendinize sorun. Bu hedef gerçekten benim için önemli olan şeyle uyuşuyor mu, yoksa sadece birini etkilemeye mi çalışıyorum? Tamamen dürüst olun. Birçok insan hayatlarını merdiveni tırmanarak geçirir. Ancak zirveye ulaştıklarında merdivenin yanlış duvarda olduğunu görürler. Üçüncüsü, bir dahaki sefere hedefinizi hayal ederken sadece iyi yanlarını görmeyin. Kendinizi hem iyi hem de kötü durumları sakin ve yetkin bir şekilde ele alırken hayal edin. Zorlu bir toplantıyı atlattığınızı ve zaferi kutladığınızı hayal edin. Sadece sonunu değil, tüm yolculuğu için minnettar olun. Söz veriyorum. İşleri bu şekilde yapmaya başladığınızda her şey değişecek. İçinizdeki mücadele sona erecek. Mücadele bitecek ve gerçekten ihtiyacınız olan şeyler size o kadar kolay ulaşmaya başlayacak ki şaşıracaksınız. Aşağıya bir yorum bırakın. Sizi engelleyen, peşinde olduğunuz bir hayali ve kendiniz hakkında öğrendiğiniz gerçek bir değeri bana anlatın. Her yorumu okuyorum ve paylaştıklarınız başka birine yardımcı olacak kıvılcım olabilir. Bu video zihninizi açtıysa, beğen düğmesine tıklayın ve unutmayın, buraya mükemmel bir hayat yaşamak için gelmediniz. Buraya gerçek bir hayat yaşamak için geldiniz. Arada büyük bir fark var ve artık bu farkın ne olduğunu biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar, hayallerin peşinden koşmayı bırak ve gerçekliğini yaşamaya başla.